Ne yapacağız biz burada Allah aşkına?
Ay ne demek ne yapacağız? Sandal kiralayacağız tabii ki.
Kıvılcım sen de biraz safsın galiba. Sandalla Bostancı'dan Sarıyer'e gitmek ne kadar uzun sürüyor sen biliyor musun?
Dilara, ada havası zihnini biraz açar diye düşünmüştüm ama hiç açmamış anlaşılan. Sarıyer'e değil biz adaya geri dönüyoruz.
Adaya mı?
Evet, Ozan'ı o efendisiyle baş başa bırakacağımızı sanmıyorsunuz herhalde değil mi? Bakar mısın amca? Biz e, sandal kiralamak istiyorduk.
Sandal kiralamak mı?
Evet, adaya gideceğiz.
Evladım bu havada sandal kiralanır mı?
Aman sana ne be? İster kiralarım ister kiralamam. Parasıyla değil mi?
Kusura bakma evladım. Bu havada ben sandalımı kiralatmam. Alabora olursunuz.
Aman tamam be. Kiralamazsan kiralama. Biz de bu güzel amcacımdan kiralarız. Değil mi amcacığım?
Maalesef evlat. Deniz kudurdu. Bu havada ben bile denize çıkamam.
Ya of ya. Bir de memlekette özgürlük var denir ha. Şuraya bak. Parasıyla bir sandal bile kiralayamıyoruz ya.
Demek bizim Kıvırcık'ın sandala ihtiyacı var. Hem de Selena'nın bücürüne kötülük yapmak için. O zaman Tamara sana yardım edebilir. Hı. Hmm. Evet. Şimdi de bir sandal oluşturalım. Evlat!
Ne var?
Gel bakayım, gel gel gel. Gel.
Bir dakika.
Gel koş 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 koş.
Heh.
Du duyduğuma göre sizin sandala ihtiyacınız varmış.
Evet. Yoksa siz?
Ben sana sandalı veriyorum. Hadi bin git, bin git.
Ay çok teşekkür ederim. Gerçekten çok iyisin abi.
Sensin iyi. Yani <coughs> evladım kiraladım, bin bin hadi.
Tamam hadi binelim. Çek çek biraz daha. Aa.
Ha.
<laughs> Hadi kızlar gelin.
Hayır Kıvılcım, biz bilmiyoruz.
Ne demek bilmiyoruz?
Evet Kıvılcım, bu sandal devrilirse ölebiliriz. Hatta daha kötüsü boğulabiliriz bile. Ay vahşet.
Ay aman be, binmezseniz binmeyin. Ama okulda herkese anlatacağım bu korkaklığınızı, haberiniz olsun.
Hadi hadi yavrum git hadi al. Al hadi hadi.
Tamam ver ver. Ee, ee, ay bir dakika olmadı.
Geri git geri.
Tamam gidiyorum. Nasıl çalışıyor bu?
Çevir onları. Çevir evladım çevir Kıvırcık çevir.
Ya anne inşallah biz yokken gelmişlerdir ya. Selin!
Leyla! Nazlı! Geldiniz mi?
Ya yok işte anne, gelmemişler. Kafayı yiyeceğim. Nerede bu kızlar ya?
Ne bileyim ben yavrum. Aklımıza gelen her yere baktık.
Tamam anne tamam, ben polise gidiyorum ya, böyle olmaz.
Ay, ay dur.
Hoppa.
Çekilsene be!
Kıvılcım.
Ne oldu Kıvılcım Hanım?
Ne olacak? Sandal devrildi.
Allah'ım sen benim geçilerime mukayyet ol. Kıvılcım Hanım ne sandalı?
Mustafa sandal değil herhalde müstesna. Zaten kafam bozuk. Abuk sabuk sorular sorup durma, durma.
Ay bak Kıvılcım Hanım bak. Ay, ben size bir kuru havlu getireyim hemen.
Dur müstesna. Ben kurallı falan istemiyorum. Ben, ben büyük adaya gitmek istiyorum müstesna ya.
Büyük adaya mı? O da nereden çıktı? Ah. Alo Aslı ve Ekrem Aykar Malikanesi, ben müstesna, buyurun.
Alo Müstesna teyze.
Selin yavrum sen misin?
Alo Selin, neredesiniz ya?
Ya Zülfikar abi biz Büyükada'dayız. Leyla ile Nazlı da yanında.
Ya ne alaka büyük ada, ne ara gittiniz ya, ne yapıyorsunuz?
Büyük ada mı?
Ya Selin'cim niye haber vermezsin canım benim ya?
Ya haber verecektik, aradık sizi ama evde kimse açmadı.
Ya evi ararsan tabii cevap vermeyiz canım. Cebimi arasana, seni aramaya çıktık, dışarılardayız. Bekleyin orada, iskelenin oraya bir yere gidin, ben vapura binip gelip alayım sizi bari.
Evet evet git al gel hadi. Hadi git al gel.
Zülfikar abi hiç gelme. Lodos yüzünden bütün vapur seferleri iptal oldu.
Ya nasıl olur canım Selin, dışarıda yaprak kıpırdamıyor, ne lodosu?
Allah Allah, ama burada çok acayip lodos var.
E ne yapacağız peki?
Ya neyse Zülfikar abi, siz bizi merak etmeyin. Zaten Ozan'la Erdem de yanımızda. Hava düzelirse ben ararım seni.
Ya iyi tamam tamam o zaman bekleyin. Ya o çocuklara da söyle akıllı olsunlar, bak başınızda dursunlar ha. Tamam hadi dikkat edin.
Tamam tamam, merak etmeyin.
Tamam tamam hadi.
Ee, ne oldu, gitmiyor musun almaya?
Ya vapur seferleri iptal olmuş, lodos var orada diyor. Bekleyecekler mecbur.
Nasıl yani? Lodos dininceye kadar onlar o odada Ozan'la mı kalacaklar? <laughs>